Selam dostlar, ben Hakim. Yepyeni bir Clash of Clans videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Ee, normalde dün de video atacaktım da ufak bir işim çıktı benim. O yüzden videoyu atamadım. Saldırılı yaptık biz. Ee, o günün saldırını da ben göstereyim size. Yanlış hatırlamıyorum, sadece bir tane build'ımız vardı. Burada bir isteğimiz gelmiş. Doldururuz birazdan. Aynen. Şurada botun sadece iki yıldız attı. Onun dışında herkes üçledi. O da yüzde doksan dört mü almıştı? Aynen, yüzde doksan dört almış. Şimdi ee, önce bakalım. Semi aktif mi aktif? Tamamdır. Semi'ye direkt söyleyeyim, saldırısını yapsın. Ne? Durabilirsin. Ee, şimdi benim bilgisayarım bakımdan falan geldi. Daha doğrusu direkt bana geldi. Bir iki uygulama yükleyeceğim. Ee, ondan sonra video çekimine bilgisayardan devam edeceğim. Webcam işini henüz daha düşünmüyorum. Açabilirim, açmayabilirim. Ama yüksek ihtimalle açmam gibi geliyor. Evet, saldırıya başladı. İzleyelim. Ses bana fazla geliyor arkadaşlar, o yüzden kıstım bir tık sesini. Şimdi Kartal topu indi. Bir koruyucu özelliği geldi. Az önce de bir kral özelliği gelmişti. Şimdi oradan buz golemin biri patladı. Alttan atıcılar temizleme devam ediyor. Bir buz golemi daha patladı. Şampiyon üst tarafta ilerleme devam ediyor. Oradaki öfke bir tık iş yaptı diyebiliriz. Şimdi belediye inecek. <clears throat> Orada iskeletler bir tık oyalayacak bizi. Burada kraliyet şampiyonu ve elektrik ejder ilerliyor. Alt taraftan kraliçe, üst tarafta bizim kralımız ölmüş ve yarasalar atıldı. Şimdi bir tık daha kısa ya, bana çok fazla bir geliyor. <clears throat> Evet, sağ tarafta bir kral şampiyon özelliği geldi. Yarasalarla beraber temizlik başladı. Zaten bir tane büyücü kulesi kaldı. O da zaten P K'ya kilitlenmiş. on numara beş yıldız, büyük yıldız. Kolaydı, easy peasy. Gerisi temizlik. Şimdi ee, şuradan bakalım. Aktif mi değil, tamamdır. O zaman söyleyelim. Öbür hesabı öyle yapsın Semih. Hmm. Ufaktan da bir acelem var. O yüzden bu kadar hızlı hızlı gidiyorum. Hala bitmedi ya bunun temizliği.
İyi, bitti. Güzel. Şimdi öbür hesabın geçmesini bekliyorum. Şunu bir tık daha kısalım. Şunu arttır. Tamam, şu an sesi iyi gibi duruyor. <clears throat> Bekleyelim. Tamam, şimdi saldırısını yapar. Nereye yapacak? Mesela turuncu yapacak. Burada bizi iki yıldız almışlar. Burada üç gelmiş. iki, iki, üç. Hiç de olmamış. Tamam. Evet, o zaman birinci olarak bitiriyoruz. Eğer buradan da bir yıldız oradan kaybettik desek daha yıldız kaybetmeyiz herhalde ya. Ben de kaybetmezsem. <clears throat> Bakarız ya sonra. Şimdi alt tarafın saldırısına başladı. Tamamdır. Entrola temizliğini yaptı. Buz golemlerini attı. Tomruk atarla beraber yolunu açmaya çalışıyor şu anda. Şimdi kralını attı. Kraliçe de gönderildi ve Pekka'lar atılıyor. İki tane Pekka sağa ve sola gitti. Tamam. Önüne döndü bir daha. Şimdi ordunun geriye kalanını attık. Çok uzun sürmez. Birazdan da bir koruyucu özelliği gelebilir. Böyle merkezi bir yere girdiğinde. Aynen tam dediğim gibi. Şimdi bir tane de kral özelliği gelebilir. Dediğim gibi. Ee, kraliçemiz kraliçe atmamış daha. Orada klan kalesi çıktı. Klan kalesinin lav tazısı varmış. Onu da hızlı bir şekilde temizlesinler. Bu noktada cehennem kulesi de yöntekli. Daha yarısı büyülerimiz duruyor. Kolay bir üç yıldız daha. Diyelim. Üst taraftan kraliçe attı. Onun da özelliğini kullandı. Tamamdır. Şimdi büyüleri temizlik için attı. Tamam. Kolay bir üç yıldız. Hatta <laughs> buz büyülerini de attı öyle dekor olsun diye. Rastgele sağa sola. Şimdi bir hesabı daha var mıydı? Aynen varmış. Ee, bugün bir tık yorgunum. Ee, onun için pek fazla enerjik olamıyorum. Kusura bakmayın. Şimdi şunu yap. Ee, neydi? Frizay. Ah, işte aile evinin sıkıntıları. Bir yandan odaya dalıyorlar. Neyse. Biz devam edelim. Galiba ben de yavaş yavaş hasta oluyorum. Böyle burnum akmaya falan başladı. Sesim değişmeye başladı yavaş yavaş. Aktif misin? Aktifsin.
O zaman biz şu köye bakalım. Hiç bakmadım çünkü. Bugün pek yoğun değilim. Belediye binası orada. Üst taraftan saldırabiliriz. Aslında bir tane tazı alabilirim. altı tane balon yerine. Bayağı iş görür. Hatta alayım onu. Şuradan şunları neyse boşver. Önce şunu izleyelim. Tamam. Ejder saldırısı. Bu noktada üç tane hava savunmasını indirdi ve diğerini son olarak indirdi. Üst taraftan dalabilir diye tahmin ediyorum ve öyle yaptı. Yani önce ufak bir temizlik. Balonlarından tank niyetine yolladı. Kayseri kullandı ve şimdi geriye kalan ejderleri spamladı. Ejderhaların, pardon ejderhalar demişim. Hero'ların hepsi de yatıyor. üç yıldız gelebilir mi? Her şey olabilir. Bir tane tekli cehennem var. Canımızı okuyabilir. Çok çok performans beklemiyorum ama kraliçe de canımızı okuyabilir. Klan kalesi doluysa güzel olur. Şimdi yüksek ihtimal klan kalesinin tazı vardı. Ama kahramanlar falan olmadığı için veya da kara birim olmadığı için tazı çıkmadı. O yönden şanslıyız. O cehennem kulesi inerse eğer yüksek ihtimal üç yıldız geliyor. Tamamdır. üç yıldız. Sapasağlam balonlar var. Daha bir sürü ejderha var. Şuna baksana zaten. Adam geliyor. Bir tane bırakıyor. Hop üç alıyor gidiyor. Gerisi temizlik. Şimdi zaten sonucunu biliyoruz. üç yıldız buranın. O yüzden çok uzatmadan direkt bir kendi saldıracağım düzene bakacağım. Ee, dediğim gibi önce bir tık şuradan gelelim. Bir tazımızı eğitelim. Evet. Öyle çok şaşırmayın. Tazım beş seviye. Maxlamadım. Ee, şimdi şuradan zincirleri daha bas. Bir de bu ara ben şey çalışıyorum. Şey deniyorum. Ee, şu efsaneden düşmeye çalışıyorum. Gittim şöyle şeyler yaptım. Ona rağmen adamlar saldırmıyor. Bak önceki günlerde adamların saldırısına bak kupa kasıyorum. Şimdi kupa kasmıyorum ama adamlar saldırmaz oldu. Uf, nasıl sinirim bozdu ya. Neyse fazla bekletmeyeceğim. Ben şu elması gitsin ya. Çok da önemli bir şey değil zaten. Ee, şundan bahsedeceğim bir şey olmaz. Şimdi klan kalemiz full çakılı duruyor, tamam. Konu hayvanlarımız falan hepsi de tam. Bu noktada baktığımızda psikolojiler buraya bakıyor. Şurada bir hava savunması var. Bu iki hava savunmasını tam şuradan atarsın deponun oradan. Depo ile beraber buraya kadar gelir. Ee, hatta biraz daha şuradan atabilir miyim? Atarsam buraya gitme ihtimali var.
Ee, şu iki deponun arasına atacağım. Yükseltme kraliçenin üstünden doğru gelecek. Ee, o sırada birkaç tane şey tanklarsa şey tank şey ne ya düğümlü tanklarsa güzel olur. Ee, şuralarda bir yerde indirebiliriz ziplinimizi. Ya da bir tık daha ön tarafta. Şuraya doğru da klonları atarım. Burada belki bir kartal topunu indirme ihtimalimiz olabilir. O zaman çok fazla daha konuşmadan saldırımıza geçelim. Şimdi dediğim gibi tazımızı alalım buradan. Şuradan yolluyorum. Tamamdır. Tam istediğimiz gibi gitti. Biraz gitti. Evet, buradan da yolladık. Tamam, güzel, güzel. İyi geldi. Şuraya indirdik. Görünmezlik neredesin? Abi. Bak ya. Bu yorgunluk beni var öldürecek bugün. Bu yorgunluk ne yapmadığım şey kalmadı. Bak yine belediye on beş ve yine üçleyemeyeceğim kesin var ya. Neyse. Erken konuşmak yok. Şuradan kralımızı attık. Kraliçeyle koruyuculuğu gönder. E şimdi. Burada bizi en çok olacak olan şey belediye binasından çıkacak olan zehir olur. Onun için ben şuradan direkt orduyu yollayacağım. Şunları gönder. Bunu da gönder. Şunları da gönder. Temizlikleri yapsın. Kral şampiyonunu yollayacağım ki oradan bir şekilde çıksınlar. Şuradan kerasını gönderdik. Burayı toplasın bir şekilde. Tamam. Tamam. Bu noktada Kral şampiyon özelliğini kullanmam gerekiyordu. Kartal topunu indirdik denebilir. İndirdik, tamamdır, güzel. Of ya. Ya yorgunum. Neyin ne olduğunu anlamadım. Her şey zaten böyle. Of, nasıl sinirlerim bozuluyor var ya. Neyse, Sankaya biraz iş yapar bari. Bunu da özelliğini mecbur kullanacağız şimdi. Sanki var ya bilerek yapıyoruz ya. Her şeyi planlıyorum. Geliyorum oraya indiriyorum. Görünmez almayı unutuyorum. Ya yorgunken saldırı yapılmaz aga ya. Şuna bak. Ya her türlü üç alacağım şeyden iki yıldız alıp çıkıyorum ya.
Çık ya. Sinirlerimi bozuyor ya. doksan diyor bir de. Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Böyle bağırışmalar falan var şu anda çünkü. Evet, hızlı bir şekilde şu saldırımızı da yapalım. Bir yandan da acele ediyorum. Bunlar olmasın diye falan. Şuradan doldur, şuraya gel. Saldır. Kraliçenin, Kraliçem üzerine kullanıyoruz. Şimdi kralın üzerine kullanıyoruz. Tamam, orada cehennem kulesi dinler. Sağ taraftan artık yarasaları bırakmaya başladık. Burada sadece bir tane büyücü kulesinin de onu atacağım ne olur ne olmaz diye. Çok gerek yok ama. Hatta kraliçenin üzerine kullanalım da. Hızlı bir temizlik olsun. Daha bunun da zevkini atlasın. Ben acele ettikçe her şey daha da berbat hale gidiyor ya. Belediye on altıyı üçlüyorum. Belediye on beşe gelince illa bir şey oluyor ya. Neyse. Daha çok konuşup sizin moralinizi bozmayacağım. Ee, bugünlük bu kadar diyelim. İyi günler, iyi oyunlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Hadi kendinize iyi bakın.